Arkadaşlar merhaba. Yine bir video ile karşınızdayım. Bugün nedir? Günlerden Ramazan, Ramazan'ın 5. günü. Size bugünkü Ramazan menüsünde mercimek çorbası yapacağız. Mercimek çorbasının yanında ana yemek olarak Hasanpaşa köfte yapacağım. Pilavımız var ve üstüne güzel bir tatlı. Tabii Ramazan olunca ne olur? Güllaç. Onların tarifini vereceğim size. Şimdi ana yemek Hasanpaşa köfte yapmamız için gerekli malzemelerimizden ben bahsedeceğim size. Yarım kilo bir dana kıymamıza ihtiyacımız var. Hafif yağlı. Kırmızı biber, karabiber, galeta unu, kimyona ihtiyacımız var. Ben bir tek kuru soğana ve bir diş sarımsağa ihtiyacımız var arkadaşlar. Ben onları rendeledim, hazırladım. Ve yumurta koyacağız köfte harcımıza. Bir tane de çiğ yumurtaya ihtiyacımız var. Ben şimdi bu harcı karıştırıp yoğuracağım. Bunu hazır edeceğim ve sonraki videolara geçeceğiz. Ana yemek için gerekli olan malzemelerimiz bunlar arkadaşlar. Böyle yarım yarım konuşabilirim. Bugün Ramazan'ın 5. günü ve bu saat olunca ben çok acıkıyorum. Aslında çok susuyorum. Aksak aksak konuşma nedenimdir. Sanki günlerdir böyle açım, susuzum gibi, böyle bu Ramazan'ın sanki ikinci ayı gibi böyle bir zorlanıyorum. Bu saatler önce bir değişik oluyorum. Ama havalar da güzel gidiyor. Şimdi kıymamı koydum arkadaşlar. Soğanım var. Ben harcın içerisine bir çay kaşığı kırmızı biber koydum. Bir çay kaşığı karabiber koydum. Evet, şimdi bir çay bardağının yarısı kadar galeta unumuz var arkadaşlar. Onu serpiştiriyorum köftemizin üstüne. Görüyorsunuz. Bir önceki videolarımda dediğim gibi şekilde görüldüğü üzere. Şimdi kimyonumu alıyorum arkadaşlar elime. Bir çay kaşığı kimyonum var. Evet, tuz da koyacağız. Ben tuzu unutmuştum söylemeyi. Şimdi söylüyorum. Azıcık daha kimyon ekleyebilirim. Ben çok severim kimyonu. O da tamam. Evet, tuzumuza geldik arkadaşlar. Onu da böyle çay kaşığıyla alıyorum. Gezdiriyorum güzelce. Çok hafif daha koyabilirim. Bu gene söylüyorum, ana yemeğimizin ilk hazırlanışı. Evet, yumurtamı da kırıyorum arkadaşlar. Gördüğünüz gibi, gördüğünüz üzere. Şimdi güzelce yoğurmaya başlıyorum arkadaşlar bunu. İyice yediriyorum. Neden önceden bunu hazırlıyorum onu da söyleyeceğim size. Bir saat buzdolabında bunu bekleteceğiz. Böyle iyice kendi kendine mayalanacak, lezzetini alacak. Hemen yapar yapmaz köfte haline getirirsek gene oluyor ama tabii o lezzeti farklı bir şey. Bunu gördüğünüz gibi arkadaşlar sürekli yoğuruyorum. Karışımı karıştırıyorum. Harika bir iç olduğuna eminim. Evet, bu Hasanpaşa köfteyi gene söylüyorum. Yani belki bilenleriniz vardır, bilmeyenleriniz vardır. Benim kadar iyi bildiğinizi ben sanmıyorum. Annem yapardı.
Ben de onlardan gördüğümü yapıyorum size. Öğrendim. Bazı yerlerde tabii arayıp sorduğum da olmuştu. Çok güzel bir yemektir. Özellikle bu yemeğin yanında pilav çok iyi gider. Bulgur pilavı da gider, pirinç pilavı da gider arkadaşlar. O yüzden tavsiye ederim. Ben size yapamayacağım, bunu gene söyleyeyim. Bu tariflere bakarak kendiniz de yapabilirsiniz. Bilginiz olsun. Evet, bunu böyle karıştırıyoruz.
1.
Şimdi köfte harcımız hazır arkadaşlar. Bunu dolaba dinlendirmeye koyacağım üstünü streçleyerek. Evet, şöyle eldivenimdeki kalan etleri sıyırıyorum bir yandan da. Evet, gördüğünüz gibi çok da güzel oldu. Bir de mis gibi kokuyor. Kokusu size gelmiyor ama ben alıyorum ki benim burnum da tıkalıdır sözde. Müthiş kokuyor. Açım ondan bilmiyorum ama gene efsane bir iş yapacağız, onu biliyorum. Şimdi bunu streçledikten sonra arkadaşlar bize ne lazım? Patates püresi yapacağız. Patates püresine geçeceğiz. Bu köftenin üstüne çünkü onlardan koyacağız. Evet, şunu böyle kapatıyorum. Bunu dolaba alıp dinlendirmeye, bekletmeye alacağız arkadaşlar. Patates püresine geçeceğiz. Onu da size tarif edeceğim hemen. Evet, patates püresindeyiz arkadaşlar. Şimdi köftemiz dinlenmeye geçti. Köftemizin içerisine önce bezelye de haşlıyoruz bu arada. Bezelyeyi şöyle göstereyim size. Köftemizin içerisine bezelyeyi koyacağız. Sonra yaptığımız patates püresini koyacağız. Bezelye yavaş yavaş kendi halinde oluyor. Önceden haşladığım 4 tane patatesi arkadaşlar küçük küçük doğrayarak böyle kısık ateşe aldım. Yavaş yavaş bir yandan da çatalla eritiyorum. Şimdi yarım tatlı kaşığı yok, yarım yemek kaşığı ölçüsünde bir tereyağını koyuyorum. İyice eridikten sonra 1,5 koyacağım ben. 1,5 çay bardağı süt koyacağım. Bir de yine çok az bir miktarda unutuyorum ismini, dilim damağıma yapıştı benim bugün açlıktan. Çay kaşığının yarım ölçüsünde tuz koyacağım arkadaşlar. Bunu da iyice yedirdikten sonra patates pürem de hazır olacak. Patates püresi de çok anlatmama gerek yok. Bildiğiniz şeyler, hani basit şeyler değil de asıl ana menüleri ben anlatmayı tercih ediyorum. Püremiz hazır olduktan sonra diğer aşamalara geçeceğiz videolarda, bilginiz olsun. Yavaş yavaş ben yapıyorum. Evet arkadaşlar, pürem olduğu gibi zaten görünüyor. Şimdi ona ben bir iki kaşık dolu dolu böyle kaşık kaşar da koyacağım. Biraz da onunla devam ettireceğim. Şöyle önceden rendelemiştim kaşarları.
Evet. Görüyorsunuz. Birazcık daha alabilirim. Şimdi koyuyorum. Kaşarın geri kalanını da arkadaşlar, en son biz Hasanpaşa köfteyi yaptığımızda köftenin üzerine işte bezelye ve püreyi gezdirdikten sonra fırınlayacağız. Fırından sonra çıkartıp üstlerine gene kaşar gezdirip tekrar fırına koyacağız. Orada kullanacağım, bilginiz olsun. Evet, şimdi püremiz gerçekten güzel bir hal aldı. 2-3 dakika içerisinde püremin altını kapatabilirim. Bezelyelerim de oldu. Yavaş yavaş diğer aşamalara geçeceğim. Arkadaşlar, köftemizi dinlendirdikten sonra alıyorum. Şimdi belli bir ölçüde aldım, köfte yapacağım. Önce yuvarladım gördüğünüz gibi. Yavaş yavaş bunu böyle çanak haline getiriyorum. Çünkü içine malzeme koyacağım. Şöyle yavaş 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 yavaş. Bunu tabii köfte olarak da yapabilirsiniz ama çanak olursa içine koyduğunuz malzemeler daha bir keyifli oluyor. Püre de koyacağız çünkü üstüne. Şimdi onları da göstereceğim size. Evet, gördüğünüz gibi burada daha önce yaptıklarım da vardı. Biz yaklaşık 4 kişilik yemek yapıyoruz şu an. Evet, bunu da koyduk. Şimdi burası hazır olduktan sonra arkadaşlar ne yapıyorum? Bezelyemi alıyorum. İçlerine bezelyemden koyuyorum. Böyle sıra sıra gezdiriyorum. Bezelyeler de çok güzel çıktı. Harikalar. Çok da iyi pişti. Şöyle hepsini aynı oranlarda gezdireyim. Azıcık ağzımıza bezelye de gelsin yerken. Evet, görüyorsunuz zaten yeşilde girince şekle şemale oturmaya başladı yemeğimizin. Canınız çekiyor biliyorum. Çeksin, daha çok çeksin ki siz de yapın. Ailece seyredin bunu. Evet, şuraya biraz daha eklemeler yapayım. Evet, bu da koyduktan sonra püremi alıyorum arkadaşlar. Yaklaştırıyorum. Kaşığımla. Evet, gördüğünüz gibi yani şu an Ramazan'ın 5. günü dediğim gibi susadım, acıktım ve bu yemekle uğraşıyorum. Şu an bunu çiğ çiğ yiyesim geliyor arkadaşlar. Seyrederken sizin de aynı şekilde mümkünse aç seyredin bu tarifi. Tokken de canınız çekecek ama açken daha bambaşka oluyor. Oraya biraz daha ekleme yapacağım. Evet, son ikisi kaldı. Şimdi bunu böyle bitirdikten sonra arkadaşlar Önceden açtığım fırında, 250 dereceye getirdiğim fırında ısınmış fırınıma tepsimi. Ben borcamda yaptım. Bunu tepside de yapabilirsiniz. İşte tepsimizi koyuyoruz arkadaşlar. Güzelce pişiriyoruz köftemizi. Ama tabii pişmeyle kalmıyor. Sonra kaşar üstüne rendelediğimiz kaşarlardan gezdireceğiz. O aşamayı da size göstereceğim. Evet, gördüğünüz gibi yemek halimiz bu şekilde fırına girecek şimdi. Videomuz bitmedi. Devam edeceğiz. Sonuna kadar size bunu anlatacağım. Haricinde yaptığımız yemeklerin tarifini vermiyorum. Yanında çorba yaptık. Çorbayı hepiniz yapmayı biliyorsunuz. Pilav aynı şekilde biliyorsunuz. Ama üstüne güllaç tarifim olacak. Güllacı da birleştireceğim arkadaşlar. Bilginiz olsun. Arkadaşlar fırında Hasanpaşa köftemiz ilk aşama pişmesini tamamladı. Şimdi çıkartıyorum dışarıya. Burada dikkatli bir şekilde almamız lazım. Çok sıcak. Evet, şöyle gördüğünüz gibi hemen buraya alıyorum. Biraz sıcak. Şimdi arkadaşlar ilk aşama pişirdik. Biz buna şimdi salçalı güzel bir su yapacağız. İşte domates salçalı. İçine biber salçası da koyabiliriz. Ve üzerine gezdireceğiz. İftardan bir 10 dakika öncesinde suyu ve üzerine kaşar rendeleyerek tekrar fırında ısıtacağız ve servise hazır hale gelecek. Görüntüyü görüyorsunuz, çok güzel oldu. Kokusu da inanılmaz güzel, efsane. Yani diyorum ya, iftarımıza da bizim de az kaldı. Şu an çok <laughs> acıktım. Böyle her an için yiyebilecek gibiyim. Canınız çok çekiyor. Çeksin çeksin, daha çok çeksin. Sizler de yapın. Birazdan salçalı sularını yapıp fırına verirken tekrar sizlere bu aşamayı göstereceğim arkadaşlar. Evet, domates sosumu da yaptım arkadaşlar. Çok güzel bir sos oldu. Şimdi Hasanpaşa köftelerimin üstüne gezdiriyorum etrafına aksın diye. Bunu aslında etrafına yaparlar ama ben böyle domates sosunu çok seviyorum. Her şeyle yakıştırıyorum. O yüzden bilerek üstüne bıraktım. Hani bazı arkadaşlarım daha önce yediyse derler ki ya domates sosu yok onun üstünde. Yani orijinal tarifinde olmayabilir. Bu benim tarifim arkadaşlar. Bambaşka bir hal alıyor. Lezzet anlamında tavsiye ederim. Evet. Salçanın yakışmadığı hiçbir şey yok. Bunu da bilin yani. Evet, gördünüz. Şimdi şöyle biraz yayayım. Üstüne kaşar gezdireceğim çünkü. Of of of. Harika. Evet, kaşarımı aldım.
Şöyle üstlerine hafif hafif gezdiriyorum. Fazlası da bayabilir kaşarın. Size kalmış. Ne kadar istiyorsanız o kadar gezdirin. Ben şöyle hafif hafif gezdirdim. Kaşarımı da koydum. Şimdi tekrar ben yemeğimi fırına koyacağım. Fırının altını kapatmıştım. İftardan bir 10 dakika öncesinde tekrar açacağım. Bu şimdi fırının kendi sıcaklığıyla içinde sıcak kalacak. İftarımdan 10 dakika öncesinde fırımı tekrar alacağım. Kaşarlar da eriyecek. O salça da hafiften yine içinde pişecek ve yemek iftara hazır hale gelecek. Evet, kapatıyorum. Beklemede kal.